Efendim merhabalar. Bugün de her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Esas gündem dünyada. Özellikle altın ons fiyatını fırlatan Trump'ı bol bol konuşacağız. Her zaman olduğu gibi bu videoya da rakamlarla başlıyoruz. Dolar 38.25 seviyesinde şu an itibarıyla, Euro 43.86, Sterlin 51.16, parite 1.14.60 seviyesinde, dolar endeksi 99'un da altına düştü. 98.60 seviyelerinden işlem görüyor. Altının gramı 4350 lirayı gördü arkadaşlar. Oradan bir miktar onsa bağlı olarak geri çekildi. Şu sıralar 4230'larda geziyor. Altının onsu 3500 doları gördü. Ne diyorduk size? 3600 dolara doğru emin adımlarla gidiyor diyorduk. Nitekim 3500 doları gördü. Oradan bir miktar doğal olarak bir satış baskısı yedi. Sebebi de hızlı yükselişin bir miktar düzeltmesi olur. Şu sıralarda 3440 dolar seviyelerinde geziyor. Zaman zaman 3450'leri görüyor. Oralarda dar bir banda şimdilik sıkışmış durumda. Petrole bakıyorum 66 dolarda. Borsada 9300 puan seviyelerinde. Türkiye gündemiyle ilgili uzun uzun konuşacak bir şey yok. Bir kere her şey ortada. Türkiye'nin dış borcu artıyor. Türkiye'nin bütçesinde büyük açıklar var. Türkiye'nin cari açığı kontrolsüz bir şekilde artmaya devam ediyor. İhracat düşüyor. Üretimle ilgili sıkıntılar büyüyor. Şirketler köşeye sıkışmış durumda. Döviz açıkları artıyor. Döviz mevduatları artıyor. Merkez Bankası elde avuçta ne varsa harcayarak dövizi baskılamaya çalışıyor. Olmayınca faizleri arttırarak yine dövizi baskılamaya çalışıyor. Sonuç itibariyle bu maya tutmaz, tutmayacak arkadaşlar. Yarın öbür gün dövizde ciddi bir kırılmayla karşı karşıya kalacağız. Onun için Türkiye faslını bugün öyle uzun uzun konuşmaya gerek yok. Bilmemiz gereken tek bir şey var. Dövizde çok ciddi bir risk ortamındayız. Mehmet Şimşek kapı kapı gezmeye devam ediyor. En son Amerika'ya gidip derdini anlattı. Doların sahibi olan Amerika bile Türkiye'ye para gönderme niyetinde değil. Avrupa tarafında ise Amerika-Avrupa didişmesi, Amerika-Çin didişmesi nedeniyle her geçen gün daralma bir miktar daha artıyor. Türkiye'nin en önemli ticari partnerlerinden birisi olan Avrupa'da bir daralma söz konusu. Ancak arkadaşlar kritik mesele esasen bu değil. Esas kritik mevzu Çin'in Amerika pazarına girerken zorlanacağı için Avrupa pazarını birincil hedef olarak kendisine belirleyecek olması. Eğer ki Çin Avrupa'ya yüklenirse, daha çok yüklenirse bu Türkiye'nin orada pazar kaybetmesi anlamına gelecek. Önemli döviz girdilerinden birisini daha kaybetmiş olacak. Bir yandan turizm girdilerimizi kaybediyoruz biliyorsunuz. Bir yandan zaten ihracatta zorlanıyoruz. Kurda rekabetçi olmadığımız için Bir yandan da Çin baskısıyla karşılaşıp Avrupa pazarını kaybedersek bırakın avantajı, büyük bir dezavantajla karşı karşıya kalmış oluruz. Hani diyorlar ya, Amerika Çin'e bu tarifleri uyguladığı için Türkiye büyük bir avantaj yakalayacak. Aksine Türkiye çok büyük bir dezavantajla karşı karşıya. Çünkü en büyük pazarı olan Avrupa pazarını her an Çin'e kaptırabilir bu tarifeler yüzünden. Türkiye'nin işi önümüzdeki süreçte daha da zorlaşacak. Dolara olan, dövize olan ihtiyacı karşılayamayacağı için öyle ya da böyle önce döviz rezervleri boşalacak, sonrasında faizleri arttıracak ama belli bir limiti var. O limite geldiğinde durmak zorunda kalacak. En son aşamada bir de döviz kırılmasıyla enflasyonu patlayacak. Velhasıl arkadaşlar bu eşittir Türkiye'nin ekonomik buhranı devam ediyor. Döviz krizleri devam ediyor. Buna bağlı olarak ekonomik şoklar devam ediyor anlamına gelecek. Eşittir. Bir yandan da dünyada riskler artıyor. Amerika'da Trump'ın yarattığı ekstra bir risk var. Altın fiyatları hem merkez bankalarının talepleri hem ETF'lerin talepleri hem de perakende talepler nedeniyle hızla yükselmeye devam ediyor. En son pazar günde çıktı biliyorsunuz. Altını olan söz sahibi olur diye açıklama yaptı Trump. Bunun sonrasında da altın fiyatları yukarıya doğru gitmeye devam etti. Velhasıl arkadaşlar 4000, 4500, belki 5000 dolarları konuşacağız altının onsunda. Bu da eşittir bir yandan kurun hızla yükselmesi, bir yandan da altın ons fiyatlarının yükselmesiyle Türkiye'de altının gram fiyatının 10.000 liraları geçmesini beraberinde getirecek. Hatta bazı hesaplamalarım var arkadaşlar. 12.000 liraları bile görebiliriz. En geç bir yıl içerisinde gram altın tarafında, onu da özellikle belirtmiş olalım. Bugünlerde en çok konuşulan konu altın biliyorsunuz. Neden en çok altın konuşuluyor? Çünkü Trump'la Powell didişmesine sahne olmaya başladı bu kez dünya. Önceden tariflerin etkisiyle altın fiyatları yükseliyordu. Tarifler bitti. Bir de ona Trump-Powell kavgası eklendi. Trump Powell faizleri indirmeli, faizleri indirmeli, faizleri indirmeli açıklamaları yapıyordu. Powell daha sakin, itidalli cevaplar veriyordu. Ama en son gelen haber aslına bakarsanız Pandora'nın kutusunun açılmasına ve altın fiyatlarının hızla yükselmesine neden oldu. O da Amerika'da Ulusal Ekonomi Konseyi Başkanı Hassett diye bir isim var. Trump'ın Powell'ı kovmayı değerlendirdiğini açıkladı. Şimdi bu açıklama kritik bir açıklama arkadaşlar. Neden kritik bir açıklama? Zaten Trump'ın Powell'ı kovacağı ile ilgili daha seçilmeden önce bir yığın tevatür vardı. Bir de böyle bir ismin açıklama yapmasıyla birlikte bir anda altın fiyatları aldı başını gitti. Bir de Trump'ın açıklamasıyla daha da yukarıya doğru gitti. 3500'ü zorladı, üzerine çıktı, sonra geri geldi. Trump Tabii ki bu açıklamayı destekler mahiyette de açıklamalar yapıyor. Powell'ı kovma ile ilgili aslında somutlaştırıcı açıklamalar yapılıyor. Powell'ın hükümet politikalarına uygun davranmadığını, faizleri indirmesi gerektiğini vesaire söylüyor. Şu anda herkesin kafasındaki büyük soru işareti Trump Powell'ı kovacak mı, kovmayacak mı? Kovmayı başarabilecek mi, başaramayacak mı? Fed'in bağımsızlığı devam edecek mi? Yoksa bağımsızlığı ile ilgili soru işaretleri her geçen gün biraz daha artacak mı? Bütün bu soru işaretleri varken ne oluyor? Millet dolar satıyor, euro alıyor, parite 1.15'in üzerine fırlıyor. Bu altına da talebi arttırıyor. Altın fiyatları da hızla yükseliyor. Bakın Fed tarafından da açıklama geldi. Powell'dan değil ama Fed üyelerinden Goolsbee tarafından bir açıklama geldi. Bence çok büyük ve çok önemli bir açıklama bu arkadaşlar. Fed'in bağımsızlığına zarar verilmesi durumunda daha yüksek enflasyona ve daha kötü istihdam piyasasına hazır olun kardeşim dedi. Stagflasyona hazır olun dedi. İstihdam verileri kötüleşiyorsa bu büyüme verileri de kötüleşiyor anlamına gelir. Bir yandan da enflasyon yükseliyorsa bu eşittir stagflasyon demektir. Bunun da eşittiri kriz, belki de buhran demektir arkadaşlar. Buna hazır olun dedi. Ama Trump tınlar mı? Tınlamaz. Hala Powell'a ve Fed'e yüklenmeye devam ediyor. Orayı da kendi kriterlerine uygun hale getirmeye çalışıyor. Bunu daha önce yapan bazı ülkeleri gördük. Nasıl Merkez Bankası rezervlerinin çöktüğünü, nasıl sistemin çöktüğünü, nasıl istatistiklerin çöktüğünü ve o ülkedeki vatandaşların nasıl çöktüğünü hep birlikte gördük arkadaşlar. Yani Merkez Bankası Başkanı'nı çat diye görevden alanlar, ondan sonra çat diye Merkez Bankası rezervlerini satanların ülkeyi getirdikleri durum ortada. Şimdi Amerika'da mı aynı yoldan ilerliyor soru işaretleri var ama Amerika dünya çapında büyük bir ülke olduğu için, hatta lider ülke olduğu için orada böyle bir hamlenin yapılması sadece Amerika'yı değil, bütün dünyayı yakından ilgilendiriyor. Avrupa'yı da Asya ülkelerinde gelişmekte olan ülkeleri de yakından ilgilendiriyor arkadaşlar. Onun için hepimiz dikkatle burayı takip ediyoruz. Trump bununla da kalmıyor. Federal çalışanlarla ilgili yeni bir düzenleme yapıldığını duyuruyor alttan alttan. Kendisi söylemiyor ama bununla ilgili dedikodular yayılıyor. Bu da tabii ortalığı geriyor. Çünkü kamu çalışanlarıyla ilgili acaba Trump kendi kadrolarını mı oluşturmaya çalışıyor soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Ve bunun sonrasında da hem borsadaki düşüş, Amerikan borsalarındaki düşüş, hem ekonomideki bozulma, hem tekrar enflasyondaki kıpırdanma, hem Fed Trump kavgası, hem Trump'ın tarifeleri yüzünden fiyatların artacağı endişesiyle birlikte Trump'a olan tepkiler dağ gibi büyüyor, protestolar artmaya başladı. Amerikan halkı bir dakika kardeşim ne yapıyorsun demeye başladı.
Trump Powell kavgası büyüdükçe tekrar ediyoruz ama işin gerçeği bu. Altın fiyatları hızla yükselmeye devam ediyor. İşte geldiğimiz yer 3500 dolar. Şimdi büyük ihtimalle 4000'e doğru koşacak. Kısa bir düzeltme hareketi yapabilir arkadaşlar. 3500'den 3350'lere vesaireye düşebilir. Ona şaşırmamak gerekiyor. Ama ana trend hala yukarıya doğru seyrini devam ettiriyor. Büyük ihtimalle önce 4000 doları göreceğiz. 4000 dolar kırılırsa arkadaşlar 5000 dolara yine çok hızlı bir hareket yapabilir altının onsu. İyi de baba bu hep böyle mi devam edecek, hiç mi durmayacak altın diyenlere evet aynen böyle devam edebilir arkadaşlar. Ne zamana kadar? Ortalık sakinleşene kadar. Gümüş de merak ettiğinizi biliyorum. Gümüş ne olur diyorsunuz. Bana göre gümüş hareketinin hiçbirini yapmadı arkadaşlar. Altın 2000 dolardayken bile gümüş 30 dolar seviyelerindeydi zaten. Buralardaydı. Bence gümüşte çok garip hareketler görebiliriz. Özellikle bir sonraki yılda, yani bir yıl 1,5 yıl aralığında gümüşte çok sert hareketler görebiliriz arkadaşlar. Ben gümüşün 100 doların üzerine bile gideceği kanaatindeyim. Bence dikkatle izlenmeli. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil. Onun altına özellikle çiziyorum. Ama altındaki hareketi gümüş yapmadı ya ve gümüş hala diplerde geziyor ya, hala ucuz ya, muhtemelen gümüşü de görecek birileri ve gümüşte altından sonraki operasyonu görebiliriz arkadaşlar. O da bizi 100 hatta 120 dolarların üzerine götürebilir. Küresel piyasalarda Amerikan borsaları tarafında anlayacağınız riskli piyasalar tarafında satış baskısı devam ediyor. Dolar satılmaya devam ediliyor ve bunun karşılığında altın ve euro yükselmeye devam ediyor. Peki bu durumdan başka ne yararlanmaya başladı? Kripto paralar faydalanmaya başladı. Aynı 2020'de olduğu gibi arkadaşlar, riskli piyasalarda gelen, yani Amerikan borsalarında gelen satışlar önce altına yaramıştı o dönemde, sonra Bitcoin'e yaramıştı. Yine aynı tabloyu görmeye başladık gibi görünüyor. Yani Bitcoin artık riskli piyasalar gibi değil, altın gibi davranmaya başladı. Altının yükselişiyle paralel hareketler yapmaya başladı arkadaşlar. Bu da eşittir acaba Bitcoin tekrar 100 bin doların üzerine gider mi sorusunu beraberinde getiriyor. 90 bin dolara dayanmış durumda zaten. 100 bin dolara tekrar gidip orayı kırarsa acaba yeni rekorlar hedefler mi altında olduğu gibi soru işaretleri de yavaş yavaş konuşulmaya başladı. Ama şöyle bir gerçek var. Bitcoin riskli piyasalarla olan korelasyonunu altına doğru çevirmeye başladı. Borsalarda düşüş var ama Bitcoin cephesinde düşüş yok. Altın yükselmeye devam ediyor. Kripto tarafında Bitcoin'de de yükseliş eğilimi başladı. Bu dikkat çekici bir konu. Bu ayrıntıyı da her zaman olduğu gibi sevgili kardeşim Berk Koçak'la konuşacağız. Berk'cim hoş geldin.
Hoş buldum Selçuk Bey, nasılsınız?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim.
Neler oluyor enteresan hareketler?
Gündemde değişen bir şey yok. Sadece alt başlıklar değişiyor. Gündem yine Trump yani. Sebep olmuş olduğu bazı durumlardan ötürü altın aslında yükseliş gösteriyor. Altınla birlikte bu sefer Bitcoin'de yükselmeye başladığını görüyoruz.
3500 doları gördük altında.
Altın gerçekten hani duracak gibi değil. Sürekli de gündem aslında altını destekliyor gibi gözüküyor. 3300'lere gelmişti. Acaba hani buralardan yavaş yavaş tepkiler alır mı? Sonrasında fiyat bir iki günlüğüne yavaşlar gibi gözüküyor. Ondan sonrasında mesela pazar günü Trump çıkıp altına olan kuralı koyar şeklinde bir değerlendirme yapıyor. Zaten şu anda dolardan ve Amerika varlıklarından bir çıkış görüyoruz. Buna sebep olan yine Trump oldu. Bir de böyle bir şey paylaşınca altında da büyük bir aslında spike gördük. Sonrasında dünkü hareketle de birlikte Amerika'dan çıkışlar direkt olarak aslında altına yarıyor gibi gözüküyor. 3500'e gelmiş oldu. Önemli bir eşik noktası aslında altın içinde.
Jeffries yine bir açıklama yaptı. Altın geriye kalan tek güvenli liman olabilir dedi.
Biz de şöyle takip ediyoruz. İşte Bloomberg'un bir forecast ekranı var böyle tüm şirketlerin aslında o beklentilerini veriyor. Her çeyrek için her hafta böyle bir 150 dolarlık yukarı revize olduğunu görüyoruz aslında. Şimdi de yıl sonu hedefleri böyle 3400'ler civarında gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Bunu yine önümüzdeki haftalarda yine yukarı yönlü revize edeceklerdir. Eğer gündem bu şekilde devam ederse tabii ki bir yerde illaki fiyatının durulacağını göreceğiz. Ama genel görüntüde, genel trendinde altın o yükselişini devam ettirecek gibi gözüküyor.
Düzeltmeler olur. Her koşulda düzeltmeler olur.
Tabii ki, tabii ki.
Trend şu anda yukarıya doğru ana trend ama ara trendler olacak. Ara düzeltmeler olacak arkadaşlar. Bana göre artık o düzeltme 3600'den önce olmaz da sonrasında ben yine bir 4000'in üstü artık cepte gibi görüyorum. Tabii bu arada Trump-Powell kavgası da büyüyor değil mi?
Gündem aslında şu anda ona dönmüş durumda. Son 2 ayın hikayesini vergilendirme, hatta 3 ayın hikayesini vergilendirmeler yazıyordu. Sonrasında gündem Fed'in faizleri indirmemesi ve Trump'ın Powell'a karşı yaklaşımı olarak yer değiştirdi. Son işte 4-5 gündür, hatta son bir haftadır en çok konuşulan şey bu oldu. Acaba Trump Powell'ı kovabilecek mi, kovacak mı, Powell'ı boyun eğdirebilecek mi aslında? Genel soru buna dönmüş durumda. Bu da Amerika tarafında çok büyük bir belirsizlik ve güvensizlik yaratıyor.
Bu arada Fed tarafında da bir kitlenme söz konusu. Yani bütün başkanlar birbirine kilitlenmiş durumda. Fed'in bağımsızlığıyla oynanırsa, Merkez Bankası'nın bağımsızlığıyla oynanırsa ciddi sıkıntılar çıkabileceğini, bunun stagflasyon etkilerinin olacağını falan söylüyorlar. Bence o açıklamalar da tabii önemli.
Orada şöyle bir durum var. Hani bunu aslında Avrupa Merkez Bankası yetkilileri de söylemiş mesela. Yani hükümetin Merkez Bankası Başkanı'na bu şekilde büyük bir müdahalede bulunması diğer ülkeler bazında da çok güven verici bir durum değil. Ki bu bahsettiğimiz ekonomi öyle yani sıradan ya da dünya ekonomisinde devasa bir etki bırakmayacak bir ülke de değil. Dünyanın en büyük ekonomisinden bahsediyoruz. Ondan ötürü de bunun yaratacağı çok büyük bir negatif sonuçta çıkabilir karşımıza. Burada isteyeceğimiz, bekleyeceğimiz şey de yine Trump'ın bir miktar soğuması ve geri adım atması olacak. Fed tarafı da büyük bir çıkmaz içerisine girmiş durumda. Faiz oranlarını indirebilecekleri kadarlık bir enflasyon düşüşü gözüküyor mu? Aslında yavaş yavaş oralara geliyoruz. Ama işte büyük de bir tedirginlik içerisindeler. Çünkü büyük bir vergilendirme geliyor. Orada şu sorunun sorulmaya başlandığını gördüm. O beni böyle birazcık dikkatimi çekti. Hani acaba Trump şunu mu göstermeye çalışıyor, şunu mu söylemeye çalışıyor? Belli bir adım attım Diğer ülkeleri yavaş yavaş diz çöktürmeye başladım. Çin harici aslında herkes Trump'ın neredeyse kurallarına okey olmuş durumda. Ve şimdi karşılıklı anlaşma dönemine giriyorum ama Merkez Bankamın da benim fikrimi ve benim uygulamalarımı desteklemesi gerekiyor ki ben pazarlıkta elim birazcık da güçlü hale geleyim mi acaba yaptırmaya, buna mı diretmeye çalışıyor diye soruyor insanlar. Trump söz konusu olunca her soru işareti aslında mantıklı geliyor ne yazık ki. Dolayısıyla da bunu birazcık zaman gösterecek ama yani Powell konusunda bir müdahalesi tüm ekonomik görüntüde büyük bir probleme yol açabilir gibi gözüküyor Selçuk Bey.
Protestolar da artmış Amerika'da.
Son böyle bir aydır hani devam eden bir durum ki aslında kendisini destekleyen grup da Amerika'nın en varlıklı, işte bahsettiğimiz bu teknoloji şirketlerinin hepsi Trump'ın o inauguration'ında, yani yemin töreninde orada bulunuyorlardı. O grup arasındaki en magazinsel kişi, en başroldeki insan Elon Musk. Onun şirketi de mesela yüz milyarlarca dolarlık değer kaybı yaşıyor sürekli olarak. Para kaybediyorlar aslında. Bunu istemezler tabii ki. Bunun halka da yansıması oluyor. Şirketler değer kaybediyor. Ekonomik görüntüde bir belirsizlik durumu hakim. Vatandaş da bundan şikayetçi olacak. Amerika'da aslında bunun önünü kesebilecek bir uygulama var. Hani önümüzdeki yıl mesela bir meclis seçimi, ara seçim oluyor bildiğiniz gibi. Orada aslında bir darbe yemekten korkabileceğinden bahsediliyor. Dolayısıyla Trump'ın hani belki yavaş yavaş birazcık geri adım atması gerekebilir. Ama Powell'a bir müdahale edip bunun ardından da ekonomik görüntüde daha büyük bir şoka sebep olursa büyük ihtimalle kendi dönemi çok uzun sürmez diye tahmin ediliyor. İzleyip göreceğiz. Çok gerçekten belirsiz, heyecanlı bir dönem aslında. Kripto varlıklar tarafına çok büyük bir negatif etkisi şimdilik olmadı.
Niye ayrıştı Bitcoin abi?
Geçtiğimiz haftalarda bir rapor vardı. Burada da böyle küçük bahsetmiştim. Şöyle bir değerlendirme var. Kriz dönemlerinde, jeopolitik krizler dönemlerinde işte mesela savaş senaryolarında işte İran-İsrail gerginliği artınca mesela Bitcoin'de büyük bir düşüş görmüş. Bunun aslında en temel örneğini, en büyük örneğini Covid'de gördük. Covid'de büyük bir jeopolitik kriz çıktı. Paranın nereye gideceği konuşurken Bitcoin çok büyük bir düşüş yaşamıştı mesela ilk başta. Jeopolitik krizlere karşı riskli varlık gibi fiyatlıyor ama finansal krizlere karşı, yani ABD merkezi mesela daha önce gördüğümüz bankacılık krizinde de Bitcoin'in safe haven'ı, güvenli alan olarak tercih edildiğini görmüştük. O süreçte Bitcoin 20 binlerdeydi. %25-30'lara yakın bir yükseliş vermişti mesela. Şimdi acaba tekrardan öyle bir görüntü var. Amerika'da finansal açıdan büyük bir belirsizlik oluşmaya başlıyor şu anda. Bu vergilendirme süreci, yani dış ülkelerinden bağımsız Amerika'nın kendi içinde böyle bir problem var ve bu finansal bir aslında kriz durumu gibi gözüküyor. Bu acaba o yüzden mi Bitcoin'in altın gibi fiyatlamasını sağladığı soru işareti var. Zaten Bitcoin nihayetinde bizim gördüğümüz, bizim beklentimiz altın gibi fiyatlaması. Bundan birkaç yıl sonra belki birkaç ay sonra temel dinamikler olarak altın gibi fiyatlaması gereken, bunu sağlayabilecek ve karşılayabilecek tek ürün gibi gözüküyor. Hatta altından bazı avantajları da var altına kıyasla baktığımızda. Ama hala bu fiyatlamayı görmüyorduk ve ilk defa yine uzun zaman üstüne bu şekilde görmüş olduk. Hala net oturmuş bir yüksek korelasyon durumu yok. Sadece negatiften pozitife dönen artmakta olan bir korelasyon var. Bu altlara henüz tam olarak sirayet etmiş değil. Ama Bitcoin için bu şimdilik pozitif bir etki yaratmış gibi gözüküyor.
Niye Trump altına olan kuralı koyar gibi bir laf etmiş olabilir? Tamamen doları vuracak bir laf bu. Trump piyasaların düşmesini mi istiyor acaba? Bir yandan da insanın aklına bu geliyor.
Trump piyasaların düşmesinden çok bence birazcık da doların zayıflamasını istiyor. Konsantre olduğu nokta bu cari açık, ticaret açığı, Doların zayıf olmasına çok karşı değiller. Çünkü ABD'nin bu trilyonlarca dolarlık borçlanmasındaki en önemli periyot şu önümüzdeki 3 yıl gibi ve ondan ötürü de aslında bu borcu belki ucuz bir dolarla ödemeyi tercih edebilirler. Aynı zamanda bütün ekonomiyi üzerlerine çekerken dolar olarak borç ödedikleri maliyetin birazcık daha düşmüş olması onlara bir avantaj yaratacaktır. Bunu daha önce J.D. Vance de Scott Bessent da demişti aslında. Hani doların zayıflaması çok karşı oldukları bir şey değil. Ne kadar planlı yaptıkları belli değil. Ama şöyle, bu vergilendirmeler aslında enflasyonist bir baskı oluşturacak. Doların değer kaybı yaşarken enflasyonun oluşmaması için de enerji fiyatlarını baskılamayı tercih ettiler. Ki enerji fiyatları da aslında düştü. Özellikle Brent tarafı, petrol tarafı. Onu bir şekilde baskıladılar. Enerjiyi düşürdüm diyor. Vergilendirmelerimi uyguladım diyor. Ama enflasyonu oluşturmuyorum diyor. İstihdama döndüğümde istihdam bozulmuyor o kadar diyor. Doları da kendi bir şekilde zayıflatıyor şu anda. Belki bu yüzden hani altın tarafına tekrardan bir yeşil ışık yakmış olabilir. Hem karışık hem de tahmin etmesi çok zorlu bir dönem. Kendi grubunun ne kadar hazırlıklı olduğu bile tartışılıyor şu anda. Hani Trump'ın bu işe başlarken acaba her şeyi düşündü mü, her senaryoyu planladı mı? Bu bile şu anda tartışılıyorken bizim değerlendirmemiz sadece aslında bir pencereyi açıyor. Ama orada bir sürü farklı pencere de olabilir tabii.
Ne yaşandı geçen hafta?
Geçen hafta, önceki haftaki bu pause'la geçmiştik geçen haftayı ve geçen hafta artık Trump vergilendirme sürecini bitirdi. Artık pazarlık ve anlaşma sürecine döndü. Japonya ile anlaşmaların iyi yönde gittiğini söyledi. Dün galiba Avrupa ile anlaşmaların iyi yönde gittiğini söyledi. J.D. Vance gördüğüm kadarıyla dün Paskalya'da, İtalya'daydı. Bugün de Hindistan'da büyük ekonomilerle görüşmeye devam ediyorlar ve anlaşma sürecinde tabii ki götüreceklerdir ki Avrupa ile zaten kolay anlaşabilecekleri düşünülüyor. Burada sadece Çin tarafı kalıyor. Çin'le ilgili de Trump'ın ağzından iki kez şöyle şeyler çıktı. Çin'le bir anlaşma yapacağız. Hani Çin'le de bir yola gireceğiz gibi. Dolayısıyla o taraftaki gerginliği de azaltıyor. Bu anlaşmalar ve hangi ürün gruplarına, hangi sektörlere farklı uygulamalar uygulayacakları, hangi sektörler üzerinde istisnalar yaratacakları bunu takip ediyorduk. Geçen hafta buna dair haberler gelmedi ama çip sektörünü böyle zarar verebilecek Çin-Amerika arasındaki gerginliğin devam ettiğini gördük ki çip tarafında böyle bir negatiflik oldu. Limitleme getirildi Amerika tarafından. Nvidia ve diğer çip üreticileri tarafına birazcık negatif etki yarattı. Genel görüntü böyleydi. Sonrasında Trump'ın Powell'a karşı aslında çok net bir tutumu ve büyük bir savaş başlattığını gördük. Sonrasında gelen haberlerde bugünü getirmiş oldu. Trump'ın Powell'ı kovmaya yönelik bir arayış içerisinde olduğunu, bunu değerlendirdiğini yazan bazı haberler oldu. Şu anda gördüğüm kaynaklarda da aslında Trump Powell'ı kovacak mı zaten soruluyor öncelikle ama sonrasında hani kovabilmesi için 3 yöntem, işte 5 yöntem, ne şekilde kovabilir, ne sebeplerden kovabilir gibi böyle açıklamalar var. Powell tarafının da hani bunun yasal olarak mümkün olmadığını savunduğunu görüyoruz. Orada kendi politikalarından emin bir şekilde devam ettiklerini görüyoruz Fed tarafında. Enteresan bir dengesiz durum var Amerika üzerinde ve biz de bu durum aslında şu anki fiyatlamaya getirmiş durumda.
Kripto ve Coinler tarafında Bitcoin ve Ethereum ve diğer coinler tarafında nasıl bir haber akışı vardı?
Aylardır buraları destekleyecek, yani Bitcoin fiyatını destekleyecek çok fazla haberle karşılaştık ama altcoin tarafında ben bunu destekleyecek bir haber yoktu. Ethereum tarafında farklı arayışlar var. Şimdi teknolojik geliştirmeler konusunda Ethereum Foundation'ın bir arayış içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani Ethereum tarafında yeni alternatifler, alternatiften kastım proje olarak değil, teknoloji olarak ve aynı zamanda da Ethereum'u güçlendirecek yönde bazı değişiklikler yapmayı düşündüklerini görüyoruz. Altcoin'ler adına bence en önemli başlıklardan biri buydu. Bunların dışında tıpkı Amerika'da olduğu gibi Çin'in bazı davalar sonucunda ele geçirmiş olduğu Bitcoin'ler var ve bunları bazı özel kurumlar aracılığıyla satış yaptıklarını gördük. Bu çok negatif bir süre haber de değil, yani net bir şekilde sattıklarını görmedik. Güney Kore'de başkanlık değişimi oldu. Gelen adaylardan, güçlü adaylardan biri Trump'ın Bitcoin politikasını benimsediğini ve öyle şeyler yapmayı planladığını söyledi ki Güney Kore özellikle bu konuda çok kıymetli. En büyük hacimin döndüğü bölgelerden biri. Orada kripto varlıklar dışarı çok kapalı şekilde devam ettiriliyor. Ucu birazcık daha açılabilir. Korelasyonlara baktığımda özellikle 12 Nisan tarihinde eksi 0.08'di Bitcoin altın korelasyonu. Şu anda 0.4'lere kadar gelmiş durumda. Bize şunu gösteriyor. Hala hareket tam olarak korele değil. Hala birlikte hareket etmiyorlar ama en azından birlikte hareket etmeye doğru giden bir yol var. Bu bahsettiğim çünkü 30 günlük korelasyonlar. Bu süreçte endekslerle olan korelasyona baktığımda da onlarda da bir miktar geri çekilme görüyoruz Selçuk Bey. Bunlar da genel olarak güzel görüntüler aslında. Bence iki tane daha böyle çok güzel haber var. Biri Charles Schwab'ın 12 aylık süreç içerisinde kripto varlık spot alım satımının hizmetini başlatacağını planladığını gördük. Bu bence çok iyi bir haber. Kendileri çünkü 10 trilyon dolara yakın varlık yöneten şirketlerden biri, yani çok büyük şirketlerden biri. Bu güzel bir haberdi. Bir de dün gelen bir haber vardı. Deutsche Bank ve Standard Chartered'ın Amerika üzerindeki hizmetlerini genişletmeyi planladıklarına yönelik bir haber geldi Wall Street Journal kaynaklı. Bu diğer güzel haberdi. Yani yine aslında çok böyle negatif etki yaratacak bir haber yok. SEC tarafına çok kripto dostu diye olarak nitelendirebileceğimiz Paul Atkins'in yemin töreninin gerçekleştiğini ve SEC başkanlığına geldiğini gördük. ETF başvuruları ertelendi. Haziran ayını bekleyeceğiz oraya için.
Kriptolara döneceğiz ama biraz gümüş mü konuşsak ya? Gümüşü biraz ihmal ediyoruz gibi.
Gümüş için aslında hani hala beklentimiz var. Getiri sağlamasa da düşmedi de 32.80-33 bandında fiyatladığını görüyorum. Gümüşle ilgili şunları söyleyebilirim Selçuk Bey. İşte birkaç tane böyle ETF'lere giriş çıkış konusunda rapor getirdim. Girişler devam ediyor. Özellikle Şubat ortasından beri gümüş ETF'lerine girişler devam ediyor. Altınla birlikte o tarafa da hani değerlendirmeye devam ediyor ETF yatırımcı grubu. 35 dolar beklentisi var. Yine yukarı yönlü beklentiler devam ediyor. Yıl sonu beklentilerinde mesela altını yukarı taşıyorlar ama gümüşte hala 33-34 bandı. Ama şöyle düşünüyorum. Altında yavaşlama ya da yatay hareket dönüşü olursa eğer o zaman gümüşe girişin artacağını ve tıpkı altındaki gibi forecastlerin yukarı taşınacağını düşünüyorum. Büyük ve farklı bir kriz durumuna girmezsek bence 35'leri yani bir sonraki denemesinde aşacaktır gümüş ve orada gördüğüm kadarıyla takip ettiğim birkaç analistin de Hani 40 dolarlara yönelik beklentileri var Selçuk Bey. 40 dolar yani altının 3500 olduğu senaryoda gümüş için çok uzak bir bölge değil. Altın gümüş rasyosuna baktığımızda da orada 100'ün üstünü gördük. 105'leri, hatta dün 106'ları gördük. Dolayısıyla oradan yavaş yavaş artık reaksiyonlar alabileceğimiz de bölgelere gelmiş durumdayız. Ben gümüş için pozitif beklentiye sahibim hala. Hikaye bence gümüşü destekliyor hala. Girişlerin artması, belki altının yumuşaması gümüş adına pozitif olabilir.
Küresel piyasalarda özellikle Amerikan varlıklarından çıkışı net bir şekilde görüyoruz. Dolardan çıkılıyor, hisse senetlerinden satış geliyor falan. Bitcoin de altın gibi davranmaya başladı ya, hani güvenli liman gibi hareket etmeye başladı. Çıkışın devam edeceğiyle ilgili de çok fazla analiz ve yorum görüyorum ben. Böyle bir durumda Bitcoin de altın gibi davranırsa biz tekrar 100 bin doların üzerini konuşmaya başlayabilir miyiz Bitcoin'de?
Şimdi aslında tam o eşik içerisinde olduğumuzu ondan söyledim. Çünkü hala tam olarak netleşmiş bir görüntü yok. Eğer bu korelasyon verileri birazcık daha pozitifleşirse, birazcık daha artış gösterirse ve biz o adımların gerçekten atılmaya başladığını görürsek, Bitcoin fiyatlamasından bahsediyorum. O zaman tabii ki hani yukarı yönlü hedefler gerçekleşebilir. Ama bunu konuşmak için bence birazcık erken. 1-2 hafta sonra daha net değerlendirebilir hale geleceğiz. Fiyatlamayı birazcık daha bence izlemek gerekiyor bu kararı verebilmek için. Bitcoin için şunu da söyleyebilirim. 90.000 kırılımı orada psikolojik önemli bir bölge. 90-92 bin bandı kırılıp oranın üstünde en azından birazcık fiyatlama görebilirsek bu belki Bitcoin'i kendi özelinde rahatlatabilir. Bundan emin olmamız ve sonrasında fiyatın birazcık da oralarda sağlam kalabilmesi gerekiyor ki Bitcoin için bu çıkarımı yapabilelim.
Önümüzdeki hafta ile ilgili ekonomi, piyasa ve Bitcoin, kripto para beklentilerine haber akışında burada değinebilirsin.
Gelecek hafta gelmesini beklediğimiz çok çok büyük bir haber yok. Amerika'da bu vergilendirmelerle ilgili anlaşmalar açıklandıkça bu piyasaları birazcık rahatlatabilir gibi değerlendiriliyordu. Eğer bu Powell gündemi soğur, Merkez Bankası yetkilileri biraz daha mesela Fed'in Mayıs ayında indirim yapabileceğine yönelik ya da Haziran ayındaki indirimin daha da kesinleşebileceğine yönelik açıklamalar yaparsa piyasayı rahatlatır ve bu gerginlik azalırsa o zaman pozitif fiyatlama yeniden devam edebilir tabii ki. Onun dışında altının momentumu devam ediyor. ABD endekslerinde kritik yerlere gelmiş durumdayız. Reaksiyonlar alacağız ya da kırılımlar vereceğiz. O bölgelerde tam böyle önemli bir eşikteyiz tüm ekonomik görüntü açısından ve eğer Trump bu duruşunu devam ettirirse negatife evrilecek gibi gözüküyor.
Seni seviyorum kardeşim, harikasın.
Ben de Selçuk Bey.
Ne güzel özetledin be.
Evet.
Hem yakışıklı, hem zeki, hem genç, hem bilgili, hem birikimli, aydın. Yani daha ne diyeyim, üst üste say say bitmeyen bir adamsın. Sizler de bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.